Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Blue Wing Pegasus'un kutu açılımını yapacağız. Peki bu Beyblade'in olayı ne? Yani böyle bir Beyblade animede yok. Biliyorsunuz kırmızı bir Wing Pegasus var. Bu da onun mavisi. Hem de 2012 yılında WBBA'in işte düzenlediği turnuvada, yani büyük ihtimalle Takara Tomy'nin falan düzenlediği turnuvada kazanan kişilere verilen bir Beyblade'miş. Daha sonra işte böyle üretiliyor falan da yani. Yoksa 2012'de şampiyon oldum falan yok. Neyse böyle bir Beyblade arkadaşlar. Special Edition bir Beyblade. Şimdi bunu inceleyeceğiz. Atıcısız bir kutusu var. Zaten bu ufaklığından anlamışsınızdır. Takara Tomy marka. Atak türü Beyblade 4D sistem. Bu Beyblade'de de var yani, çift demirli. Onun dışında burada Beyblade'in bir adet fotoğrafı var. Wing Pegasus S130 RB, yani bu ne demek oluyor? Şu tam olarak Jade Jupiter'in spin track ve performans ucu. Direkt bu Beyblade'de de var yani. Eğer elinizde öyle ya da böyle Jade Jupiter demiri varsa bu Beyblade'in spin track ve performans ucunu kullanarak orijinal bir Jade Jupiter elde edebilirsiniz yani. Burada yine Beyblade'in kendi fotoğrafı var ve bu şekilde. Sol tarafına baktığımızda 4D sistemin ne olduğundan bahsediyor. Sağ tarafına baktığımızda bunu ben Beyblade'i açtığımda size daha detaylı anlatacağım. Burada anlatması biraz zor. Arka tarafına baktığımızda burada parçalardan bahsediyor. Bu şekilde yani, başka da bir şey yok. Altına bakarsak ise A0812 Midfake bir kod, bu da yine ben öyle biliyorum. Bu şekilde yani. Şimdi kutuyu açmaya geçebiliriz. Ben daha önce açtım bu arada ama daha hiç kullanma fırsatı elde etmedim. Şu şekilde kutuyu tamamen boşalttım. Öncelikle klasik olarak bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor. Daha sonra çıkartmaları. Gördüğünüz üzere facebolt çıkartması yok. Ben bu arada bunları yapıştırmayacağım. Çünkü hepsi enerji halkasına yapıştırılan çıkartmalar ve çok da belli olmuyor yani. O yüzden yapıştırmayacağım. Bir adet de klasik tool'umuz var. Daha sonra Beyblade'in spin track'i gördüğünüz gibi Jade Jupiter'in spin track ile aynı. Beyblade'in performans ucu gördüğünüz üzere kauçuk bir performans ucu var. Rubble Ball performans ucu yine Jade Jupiter'le aynı. Daha sonra Beyblade'in kendisine bakabiliriz. Burada Facebolt'un da gördüğünüz üzere Official World 2012 WBBA logosu var yani. Bu şekilde bunu o dönem şampiyon olanlara vermişler. Daha sonra da üretilmiş böyle. Enerji halkası şu şekilde. Gördüğünüz üzere Pegasus enerji halkasına çok fazla benziyor. Hatta şöyle göstereyim yani. Epey benzer bir enerji halkası var. Hatta direkt birebir diyebiliriz. Sadece bunun rengi biraz daha koyu. Onun dışında şöyle iki demirden oluşuyor. Şu şekilde. Renkleri bunun biraz daha açık bir rengi var. Yani daha parlak diyeyim. Şu an kamerada o kadar net belli olmuyor. Bu ise koyu bir mavi renkte. Şimdi burada arkadaşlar göstermek istediğim şey var. Bu Beyblade'in 3 farklı modu var. Fakat bu 3 farklı mod hani çok farklı değiller birbirlerinden. Şu şekilde bakın. Şurada bir ok işareti var, gördünüz mü? Şu mavi kısımda bir ok işareti var. Bu demirde ise iç kısımda 0, 1, 2 yazıyor. Bu ok işaretini atıyorum şu şekilde sıfıra getirdiniz. Bu bir atak türü oluyor. Yani 3 farklı atak türü var bu Beyblade'in. İşte birinde daha geniş alarak atak yapıyor. Birinde böyle daha sık ataklar yapıyor. Birinde ise hani rakibini direkt uçurmaya yönelik ataklar yapıyor gibi. Onların hangisi olduğunu tam ben bilmiyorum. Sizinle beraber aslında bu Beyblade'i deneyerek öğreneceğiz. Şimdi aslında şurada yazıyor. Fakat ben Japonca bilmiyorum. O yüzden pek de bir şey söyleyemeyeceğim yani size. Bu Beyblade'i işte bu şekilde 3 modunda deneyeceğim size. Daha sonra hangisi nasılmış veya bir farkları var mıymış onu göreceğiz yani. Bu şekilde. Böyle bir modu yok bu arada yani. Demir ters oturuyor ama böyle bir mod yok. Tek mod bu. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Beyblade'i bir birleştirelim. Son haline bakalım. Sonra nasıl dönüyor vesaire ona bakalım. Ondan sonra da modlarıyla beraber kapışmalara geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Beyblade'i birleştirdim. Son hali böyle görünüyor. Gerçekten görüntüsü mükemmel Beyblade'lerden bir tanesi diyebilirim. Ben hatta bu Beyblade'in böyle göründüğünü bilmiyordum. Aldım, kutuyu açtım, dedim ki wow, neymiş bu. Bu şekilde şimdi bir sahaya atalım. 3, 2, 1. Atak türü Beyblade. Performans ucu kauçuk olduğu için hızlı atakları var diyebilirim. Performansını bu arada bilmiyorum. Odak niye gitti? Performansını bilmiyorum yani. Saldırı gücü nasıl, yüksek mi? Bakacağız ona. Dönüş süresini yazmıyorum. Atak türü Beyblade, o yüzden çok önemi yok. Bu şekilde bu arada bir süre sonra ortaya geçiyor. Hızlı azaldıktan sonra. Belki kapışma esnasında böyle ortaya geçme huyu yoktur. Bilmiyorum, ona bakacağız sizle beraber. Şimdi ben şunu ortadan alıyorum. Şu şekilde tartıyı koyuyorum. Evet, açalım. Beyblade'in ağırlığına bakalım şimdi. 52 gram. Evet arkadaşlar. Normal Pegasus'tan, yani Big Bang Pegasus'tan daha ağır Beyblade. Bu 50 gram sadece. Bu ise 52 gram. Bence gayet yüksek bir ağırlığı var. Bu şekildeydi. Şimdi ben açıyı değiştiriyorum ve ondan sonra kapışmalara geçebiliriz. Hem de şu modlarını deneyelim. Bakalım nasıl oluyormuş. Evet arkadaşlar, açıyı değiştirdim. Bir de şöyle Beyblade'e alttan bakalım dönerken. Yani bu arada tam alttan değil bu da. Biraz yüksekte şu an yine. Ama bazen böyle, bazen öyle. Yani farklı farklı açılarda ben size videolar çekeceğim arkadaşlar. Herkesin gönlü olsun. Bu şekilde. Hatta şöyle isterseniz çok ufak. Gördüğünüz gibi kırmızı rubber neredeyse hiç görünmüyor diyebilirim. Bu şekildeydi.
Şöyle tekrar açımızı ayarlayalım. Şimdi arkadaşlar sırasıyla o işte 0, 1, 2 modlarını deneyeceğiz. Şimdi öncelikle ben hangi modda olduğunu hatırlayamadım. Bir 0 modunu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, zaten şu an 0 modundaymış. İlk karşılaşmayı Gravity Perseus'a karşı yapacağım. 0 modunda karşılaşacak. Bakalım 0 iken nasıl ataklar yapıyormuş. 3, 2, 1. Çok sağlam. Gerçekten ben hissettim buradan vuruşlarından. Çok sağlam bir Beyblade. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. Perseus atıyorum. Tabii biraz çapraz atmam lazım. Onu unuttum. Bakalım yine yavaşladıktan sonra nasıl bir performans sergileyecek. Şöyle bir ışığı açayım. <laughs> Gerçekten çok iyi. Muazzam bir Beyblade, yani söyleyecek hiçbir şey yok. Sıfır modundayken gördüğünüz gibi uçuruyormuş rakip Beyblade'i. Bakalım diğer modlarda farklı bir performans mı sergileyecek. Ona bakacağız şimdi. Şimdi bir modunu aldım. Fakat ben şeyi söylemeyi unutmuşum. Hani niye bir farklılık göstersin ki? Şu mavi demirde gösterdiğim ok ağırlık merkezinin yakın olduğu kısım. Ağırlık merkezi oraya yakın olduğu için daha farklı bir performans sergiliyor. Ve şuradaki işte şu kanatlar biraz böyle farklı açılarda. Üçü de. Ağırlık merkezini işte nereye doğru getirirsek o kanatlarda daha farklı bir açıda olduğu için falan daha farklı şekilde vuruyormuş da işte. Bakıyoruz şu an. Birinci moda aldım. Sıfırdayken rakibini direkt sahanın dışına uçurmaya yönelik bir saldırısı varken bakalım birinci modda nasıl bir performans sergileyecek. Birinci modda Phantom Orion'a karşı kapıştırmak istiyorum. Bakalım sonuç ne olacak. 3, 2, 1. Evet, şu an gördüğünüz gibi öyle bir uçurma durumu yok. Yani saldırıları güç bakımından o kadar yüksek değil. Ben yine bu arada biraz eğimli atmayı unuttum. Evet. Daha yakın saldırılar yapıyor. Gerçekten farklılık varmış modlar arasında arkadaşlar. Evet, birinci mod daha yakın saldırılar yaptı. Ufak ama etkili saldırılar yaptı modmuş. Bu şekilde öğrenmiş olduk ama kazanamadı yani. Evet, Orion kazanıyor ve 1-0 öne geçiyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi tekrar 0 modunu aldım. Bakalım gerçekten uçuracak mı yine Phantom Orion'u? Yoksa o Gravity Perseus'a karşı sergilediği bir performans mıydı? Bunu bence bu şekilde daha kolay öğreneceğiz. Şimdi 0 aldım. Bir karşılaşma böyle yapacağım. Bir karşılaşmada 2'ye karşı alacağım. Phantom Orion'a karşı yine olacak yani. Bakalım gerçekten fark var mı? Böyle daha net anlarız bence. Phantom Orion'u atıyorum.
Evet, sanki bir tık daha gerçekten güçlü vuruyor şu an. Yani bir farklılık aradığımız için böyle görüyorum. Bilmiyorum ama sanki vuruşları böyle bir tık daha güçlü gibi geldi bana. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Fakat yine kaybetti yani. Bir şey değişmedi. Phantom Orion'a zaten karşı kazanmak çok zor. 2-0 oldu. Burada Phantom Orion artık kazandı ama ben bir de bunun ikinci numaralı modunu yine Phantom Orion'a karşı kapıştırmak istiyorum. Evet, Orion'u atıyorum. Bakalım şimdi ne yapacak? Saldıracak mı acaba? Çok saldırma yanlısı değil sanırım. Barışçıl bir mod bu. Evet, şimdi daha sakin gerçekten. Yani biraz önceki yani sıfır moduyla şu mod arasındaki farkı direkt görebilirsiniz bence. Evet, yani epey farklı bence. Çok fark var. Şimdi ben hemen size Phantom Orion 3-0 yaptı bu arada. Hemen size yorumumu söylüyorum. Sıfır modu arkadaşlar. Bana yani benim anladığım kadarıyla. Tabii bunu kullandıkça daha net çözeriz. Sıfır modu rakibini sahanın dışına uçurmak amaçlı bir mod. Bir modu sıfır moduyla iki modu arasında bir mod. Yani tam böyle ne sahanın dışına kadar uçuracak kadar güç uyguluyor, ne de böyle hani ufak ufak çarpışmalar yapacak kadar güç uyguluyor. Tam ikisinin arası gibi geldi. 2 ise 2 numaralı mod ise böyle çok sakin ufak ufak vuruşlar. Hani rakibini böyle dürtercesine vuruşlar gibi geldi. Bence kullanılması en mantıklı mod 0 modu. O yüzden ben videonun devamında sadece 0 moduyla devam edeceğim. Onun dışında eğer bu Beyblade ile alakalı bilginiz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Hani modların tam açıklamalarını biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Ama bence en iyi mod 0 modu gibi geldi. Ha, bu arada hazır birkaç çarpışma yapmışken şöyle boya dökülmesine ufaktan bir bakalım. Gördüğünüz gibi şurada biraz boya dökülmesi var. Şurada biraz boya dökülmesi var. Şurada var. Bu neredeyse içteki mavi kısım hiç çarpışmamış ve hiç boya dökülmesi yok yani. Sadece şu dıştaki mavi kanatlarda çarpışmalar var. Ki zaten sağda da full o renkte boyalar dökülmüş. Bu şekilde arkadaşlar modları. Şimdi sonraki karşılaşmalara geçebiliriz. Ben 0 modunu alacağım. Oradan devam edeceğim. Evet, 0 modunu aldım. Şimdi sıradaki karşılaşma Twisted Tempo'ya karşı, bakalım sonuç ne olacak. 3, 2, 1.
Wing Pegasus 1-0 öne geçiyor. 3, 2, 1. Evet, gördüğünüz gibi sıfır modunda yani her vuruşu rakibini sahanın öbür tarafına kadar yolluyor. 2 numaralı modda mesela hiç yani böyleydi. Hep böyleydi. Şu an tabii yavaşladığı için böyle. Tempo durumu 1-1 yapıyor. 3, 2, 1. Oo. Tempoya çok büyük bir ders verdi Wing Pegasus. Mod farkı işte burada belli oldu. Wing Pegasus 2-1 kazandı mükemmel bir vuruşla. Şimdi dördüncü karşılaşma Diablo Nemesis'e karşı rakibini biraz daha zorlaştıralım. 3, 2, 1. Evet, işe yaramadı bu sefer. Nemesis biraz dengesiz attığım için zıplıyor şu an. Sakinleşti. 1-0 Nemesis öne geçti. İkinci tur 3, 2, 1. Nemesis'e gücünü yetiremedi. Wing Pegasus. Nemesis sakinleşti. Wing Pegasus da sakinleşti bu arada. Evet arkadaşlar, bu arada buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Wing Pegasus durumu 1-1 yapıyor. 3, 2, 1. Bu arada gerçekten çok güçlü vuruyor şu an ama yetmiyor yani. Gücü Nemesis'e yetmiyor bir türlü. Çok iyi bir karşılaşma. Ve Wing Pegasus Nemesis'i yeniyor. 2-1 yapıyor skoru. Evet. 2-1 yaptı skoru Wing Pegasus. Şimdi bir karşılaşması daha var. Son karşılaşma bu da videodaki. Normal Big Bang Pegasus'la karşılaştıracağım. Bakalım sonuç ne olacak. 3, 2, 1. Wing Pegasus seri ataklarla 1-0 öne geçti. Şimdi ikinci tur.
Sakin bir karşılaşma iki atak türüne göre. Gerçi birazdan Pegasus, hangi Pegasus? Big Bang Pegasus birazdan daha saldırgan bir hale bürünecektir eminim. Bekliyoruz. Çok da yavaşlamadan o saldırıya bürünmesi lazım. Evet ama yavaşladın artık maalesef. Cosmic Pegasus Wing Pegasus'a karşı kaybediyor. Wing Pegasus da bu arada sanırım Orion hariç hiçbir Beyblade'e karşı kaybetmedi. Diğer tüm Beyblade'leri yendi. Demek ki güçlü Beyblade. Şu şekilde şuraya koyayım. Daha sonra hızlıca yorumlarımdan bahsedeyim. Video bitti arkadaşlar. Karşılaşmalar vesaire her şeyini gösterdik. Ağırlığı bence yeterli bir Beyblade. Gerçekten kuvvetli. Onun dışında performans gücü sayesinde böyle saçma salak etrafta dönmelere girmiyor. Rakibiyle direkt temasta, direkt kontakta. O yüzden performansını da gayet iyi bir şekilde gösterebiliyor. Yani mesela atıyorum Leon sürekli etrafta dönüyor bazen. O yüzden performansını gösteremiyor. Atıyorum L-Drago Destroy etrafta dönüyor. Güçlü bir Beyblade ama etrafta döndüğü için gücünü gösteremiyor. Fakat bu Pegasus'ta öyle bir durum yok. Onun dışında zaten görüntüsüne gelirsek bence mükemmel bir görüntüsü var. Ayrıyetten o performans gücü, spin train'in falan görüntüsü de güzel yani. Renkleri haricinde parçaların dizaynı da gayet iyi. Başka söyleyebileceğim, yorumunu yapabileceğim bir durumu yok. Performansı yerinde, görüntüsü güzel, mükemmel bir Beyblade. Sadece ben Facebolt'una bir sticker takabilirim, Pegasus sticker'ı. Çünkü yani saçma, WBBA'nin niye logosunu taşıyayım ki Beyblade'imde. Bu kadar da arkadaşlar video. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir ve yeni bilgiler edinmişsinizdir. İzlerken eğlendiyseniz bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Video bitti. Hepinize iyi günler diliyorum.